19 Mayıs 2023 Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Evet, şu an bilin bakalım neredeyiz. Kırkağaç, Gelenbe ve burada 2,5 dönümlük evi de olan ve özel bir projeyle yapılmış muhteşem bir arsadayız ve buraya kardeş ofisimizin portföyündeki bir portföye müşteri getirdik. Coldwell Banker'ın değerli Metin Bey ve Fadime Hanım ve Fadime Hanım'ın kızı, onlarla beraber bir müşteri getirdik ama buraya bayıldık. Bakın burası yol kenarında hemen.
Bayıldık vallahi, çok güzel.
Metin Bey, burası hangi yol? Metin Bey'in portföyü bu arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Akhisar Kırkağaç Gelenbe'deyiz. Gelenbe yolu üzerinde ana caddeye paralel ve köşe parsel burası. Hemen karşısında bir mandıra var. Çok güzel. Köyün hemen 100-200 metre ilerisinde. Yani hem şehrin içinde doğayla baş başa olduğunuz bir yer.
Evet, araç.
Gerçekten çok güzel olduğunu ben herkese söylüyorum ama gelip de beğenmeyen olmadı burayı gerçekten. Kamber abim de sağ olsun kardeş ofisimiz olaraktan müşterisini getirdi. İnşallah hayırlısı neyse, nasip kısmet kimeyse onun olur.
Evet, teşekkür ediyoruz. Buranın teknik bilgileri nelerdir? Dönüm ve buradaki benzer durumlar, buradaki evin durumu, ne zaman yapıldı ev, kaç metrekare?
Şöyle söyleyeyim. Evimiz sıfır ev. 2393 metrekare içerisinde.
Bu arada evi de gösterelim arkada.
2393 metrekare bahçe içerisinde kuyu sondaj suyu var. Elektriği, yüksek kilovatlı elektriği var. Daha sonrasında toplamda 100 metrekare sundurmasıyla beraber 100 metrekare evi var.
İsterseniz eve doğru gidelim.
Evet.
Şöyle. Evet, evimizin sundurmasındayız arkadaşlar.
Evin videolarını ayrıyetten çekip gösteririz. Şu an açık kapıyı açamıyoruz.
Birkaç tane kafamda şey yaptım, arabayla geleceğiz şimdi.
Burada tabii bahçe alanı olunca elektriği şartlardan kapalı, hemen açabiliriz onu da.
Evet.
Hem çift banyolu, dışarıdan tuvalet ve banyosu var.
Evet.
İçeride ayrıyetten var.
Evet, şöyle şu an sundurmanın altındayız arkadaşlar. Böyle. Evimiz yeni yapıldı. Betonarme bina mı Metin Bey? Evet, evimiz betonarme. Yerler görüyorsunuz. Ve bakın arsamızın evinin avlusu da Bu şekilde taşlarla döşenmiş. Bu döşenen taşlar herhalde bir kaç metrekare, 100 metrekare var değil mi?
Tabii 100 metrekare hatta
100 metrekareden daha fazla, 200 metrekare belki de bir alan, hatta daha fazla da olabilir. Bir alan taşla döşenmiş ve
ve şöyle 80 tane meyve ağacı var. Hatta ağaçların meyve verdiğini gördük bugün.
evet.
Daha sonrasında bahçenin içerisinde ayaklarınız toprağa basmadan taşların üzerinde de yürüyebiliyorsunuz. Bahçemizin ortasında kamelya yapılması için ayrılan bir bölüm var. Kamelya yeri de hazır. Ve burada
Etrafı tamamen çevrili, çitle çevrili.
bahçeyi de çekin isterseniz Kamber Bey.
Bahçeyi de çekelim şöyle.
Burada yeni ekildi. Yani 1,5-2 ay sonrasında burası meyve vermeye başlamış olacak.
Şu an ekili bir meyve var mı burada?
Tabii burada biber, domates, patlıcan, kavun, karpuz, fidanlar tabii uzaktan gözükmüyor olabilir. Yakından çekebilirsiniz.
Burası 2,5 dönüm arkadaşlar. 2,5 dönüm evimiz var. Burada yaşayabilir ve burada ekip biçebilirsiniz ve Gelenbe merkeze yakın, ihtiyacınız olduğu anda 500 metre ileride de Gelenbe merkeze ulaşıp oradaki bütün ihtiyaçlarınızı da görebilirsiniz. Aynı zamanda doğanın içerisinde kuş seslerinin mis gibi kokular altında bir mekan. Bakın burada bu barbekü mü? Şu.
Evet, orası da barbekü tarzında fırın var.
Burada barbekü tarzında fırınımız var.
Fırın var.
Mangal ya da benzer fırın tarzı şeyler için. Bu da evin arka tarafı. Yine buralarda tabii ki çitle çevrili. Bakın su kuyusu, sondaj suyu, sondaj suyunun boruları, elektriğimiz var, elektrik panomuz var.
Sondaj suyumuz var. Elektrik panomuz burada.
Bakın bu da arazimizin arka tarafı. Böyle bir yer. Kırkağaç Gelenbe diyoruz arkadaşlar. Kırkağaç Gelenbe. Bu şekilde mis gibi bir hava. Olağanüstü ve fiyatı duyunca da şaşıracaksınız. Yani bir şeyde, büyük şehirde 1+1 daire fiyatına, bir büyük şehirde 1+1 daire fiyatından bile hatta daha ucuz değil mi? Fiyatı söylüyor muyuz yoksa sizinle mi iletişime geçmeleri gerekiyor Metin Bey?
Şimdi şu anda görüşmüş olduğumuz yer gösterimine gelen müşterimiz olduğundan dolayı öncelik hakkımız onun.
Evet.
Tabii ki artık kime kısmetse onun olsun diyoruz. Fiyatı da ilgilenenler olursa tekrardan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şöyle söyleyelim. Ben First Class Gayrimenkul'den Kamber Gürel, Metin Bey Coldwell Banker'dan gayrimenkul danışmanı, Fadime Hanım yine Coldwell Banker'dan gayrimenkul danışmanı, ikisinin İkisinin portföyü beraber Ankara'dan bir müşterimize buranın yer gösterimini yaptık.
Metin Yener eleman yeter.
Sağ olsun Bülent Beyler de Ankara'dan geldiler. Emir Alem'de ben kendi portföylerimi gösterdim. Seçenek sunmak bakımından başka bir arkadaşımın portföyünü daha gösterdim. İşte şimdi Metin Bey'in portföyünü. Bülent Bey, yorumunuz nedir? Hangisini daha çok sevdiniz? Eşiniz patron olarak o mu karar verecek? Durum nedir?
Tabii eşim karar verecek de burası da güzel, konum olarak güzel, hoş.
Evet.
Yani iyi, güzel.
Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim mi? <laughs>
Düşüneceğiz öyle hemen.
Hayırlısı olsun.
<laughs>
Hayırlısı olsun inşallah tabii ki. Bülent Bey'e bu arada Ödemiş'ten ve Fethiye'den de portföy göstereceğiz arkadaşlar. Belki Ödemiş'i, belki Fethiye'yi, belki Emir Alem'i, belki burayı seçecek. Hangisini almak isterse gönlü ferah olsun, içine sinsin, onun da eşinin de içine sinsin. Rahat rahat böyle kendi düşünceleriyle, kendi arzu ve istekleriyle, kendi bütçelerine, kendi hayallerine uygun portföyü seçmiş olsunlar inşallah diyoruz. Evet. Herkese tekrardan iyi bayramlar diyorum. İyi günler. Yayınımızı burada bitiriyoruz.